Mesleki eğitimin amacı, bireylerin ilgi ve kabiliyetlerini geliştirerek kendilerini mutlu kılacak ve toplumun mutluluğuna katkıda bulunacak bir meslek sahibi olmalarını sağlamaktır. Ülkemizde mesleki eğitim, çeşitli okul ve kurumlar aracılığıyla verilmektedir. Bu kurumlardan biri olan mesleki eğitim merkezlerine en az ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu mezunu olmak kaydıyla bünyesi ve sağlık durumu gireceği mesleğin gerektirdiği işleri yapmaya uygun olanların kayıtları yapılır. Mesleki eğitimin tarihsel sürecinde bilinen en köklü sistem ahiliktir. Bir mesleğe çırak olarak başlayan, çıraklık ve kalfalık döneminden sonra usta olarak bağımsız iş yeri açmayı sağlayan şet kuşatma törenlerinin temelinde ahilik kültürü vardır. Genel Müdürlüğümüze bağlı mesleki eğitim merkezlerinde 3308 sayılı Mesleki Eğitim Kanunu kapsamında bulunan alan ve dallarda sektörün ihtiyacı olan kalfaların ve ustaların eğitimi gerçekleştirilmektedir. Geçmişteki şet kuşatma törenlerinde kalfaların ustalığa adım atmalarını sağlayan kuşakların yerini günümüzde ustalık belgeleri almıştır. Mesleki eğitim merkezleri öğrencilerin mesleki becerilerini okul ve işyerleri ortamında gerçekleştirerek ilgi ve beceri alanlarına yönelik mesleki eğitim almalarını, eğitim sürecinde ücret alarak aile bütçesine katkıda bulunmalarını, mezun olduklarında yüksek öğrenimlerine devam etmelerini sağlar. Mesleki eğitim merkezlerinde 1 veya 2 gün okulda teorik eğitim, 4 veya 5 gün işletmede beceri eğitimi şeklinde yapılır. Öğrenci kayıtları yıl boyunca devam eder. A1 ve A2 seviyesinde Türkçe eğitim alan yabancı uyruklu öğrenciler de eğitim alabilmektedir. 3308 sayılı Mesleki Eğitim Kanunu kapsamında bulunan alan ve dallarda eğitim yapılır. Mesleki Eğitim Merkezi programı uygulayan okul kurumların eğitim, öğretim ve yönetimle ilgili iş ve işlemlerinin elektronik ortamda yürütüldüğü ve bilgilerinin muhafaza edildiği e-MESEM sistemi geliştirilmiştir ve uygulamaya konulmuştur. Öğrenciler 11. sınıfın sonunda kalfalık, 12. sınıfın sonunda ustalık ve meslek lisesi programını tamamlayanlar meslek lisesi diploması alırlar. Ustalık yeterliliğini kazanmış olanlara bakanlıkça açılacak iş pedagojisi kurslarını başarıyla tamamladıkları takdirde usta öğreticilik belgesi verilir. Öğrencilere asgari ücretin %30'undan az olmamak üzere ücret ödenir. Öğrencilerin iş kazası, meslek hastalığı ve hastalık sigortaları öğrenim süresi boyunca Milli Eğitim Bakanlığı tarafından karşılanır.
Ustalık eğitimini tamamlamış öğrencilerin yaklaşık %88'i mezun olduğu alanlarda çalışmaktadır. Önceki öğrenmelerin tanınması kapsamında kalfalık, ustalık belgesi olmayanların sınav ve belgelendirme işlemleri yapılır. Kalfalık, ustalık teorik sınavları elektronik sınav, beceri sınavları ise uygulamalı sınav şeklinde kamera kaydı altında yapılmaktadır. Kaliteli usta ihtiyacının karşılanmasında geleneksel çırak, kalfa, usta eğitimi açısından mesleki eğitim merkezleri önemli bir görev üstlenmiştir.
Çırak olunmadan usta olunmaz.